Gel. Gel. Gel baba. Gel. Ne oldu lan? Küçükleri rahat bırakmıyor mu seni? Daisy sen ne istiyorsun kızım? Git abiyle oyna git. Git bak onlar ne güzel oynuyor. Abi bu köpekler canavar ya. Abileriyle oynuyorlar işte. <laughs> Kaçıp bir de benim yanıma saklanıyorlar. Ya şu oynuyor mesela. Yavaş. Şşş. Yavaş. Çok heyecanlanmasını istemiyorum abi. Çok heyecanlanınca ortalık karışacak. Ya bu canavarlar. Canavarlar, canavarlar. Baba baba baba. Baba baba. Baba baba. Sivas. Oğlum. Sevdin mi? Tabii seveceğim. İki tane küçük kardeş. Sen de daha bebesin oğlum zaten. Git. Git kızım öne git. Git öne git. Ya bunlar canavar canavar. Bunlar Sivas'a kan kusturuyor. Baksana abi. Gelip bazı saklanıyorlar bak ayağımın dibine. Isırıyor bir de beni ısırıyor. Bunu böyle kısa olarak bir video atacağım arkadaşlar. Devamını yeni bir video güzel yapacağız. Bakın canavarlara bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. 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 <laughs> Canavar ya. Oğlum bak babaya ısırıyor bak. Sivas beni ısırıyor Sivas. Sivas'ın da şakası da oyunu da şaka gibi yani. Şaka değil sanki. Gerçi kocaman. Neyse arkadaşlar, böyle videonun devamını istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. Ailemizin yeni fertleri Daisy ile Babu.